Kardeşlerim, insanlar çeşitli ilim dallarının peşinden koşsalar da sizler farz olan ilmin peşinden gidin. Zira rivayete göre Peygamber şöyle buyurdu: İlim öğrenmek, kadın erkek her Müslümana farzdır. Kardeşlerim, öncelikle helal, haram ve diğer farzlarla ilgili hükümleri öğrenmeye niyet edin. Amellerinizde daha takvalı ve titiz olmanızı sağlayacak ilimlere öncelik verin. Çünkü dinin hükümlerini bilmeyen kimse doğru yolu göremez. Her türlü fesada bulanır ve hidayet yolunun tersi istikamete gitme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Nitekim rivayet olunduğuna göre Peygamber şöyle buyurdu: Cahil bir kimse müçtehit insanlardan daha çok ibadet edecek olsa da fesadı doğrusundan çok olur. Dinin hükümlerini bilmezseniz sonunuz hüsran olur. Üzerinize farz olan şeylerle ilgili hükümleri bilir ve yerine getirirseniz sonunuz hayır olur. İşte alimle cahil arasındaki fark budur. Cahil hiç ihtiyaç duymayacağı, bilmemekle ahirette sorumlu olmayacağı, hatta bildiği halde hesaba çekileceği, Allah'a yakınlaşmak için mi yoksa dünyevi gayelerle mi öğrendiği konusunda hesap vereceği çeşitli ilim dallarının peşinden koşar. Alim kişi ise bilmeyenlerin Allah'ın gazabına uğrayacağı ilimlerin, yani farzlarla ilgili bilgilerin peşinde koşar. O halde farzlarla ilgili hükümleri iyice öğrendikten sonra sizleri Allah'ın rızasına ve sevgisine en çok yaklaştıracak olan ilimlere yönelin. Dini açıdan en yararlı olan bilgileri öğrenin. Allah cümlemizi rahmetiyle her türlü hayra muvaffak kılsın. İbn-i Mace. Kardeşlerim, insanlar çeşitli hayır ve iyilik alanlarında çaba sarf ediyorlarsa, siz de bu hususta onlardan geri kalmamaya bakın. Fakat en büyük çabayı aklı edinme, aklı kullanma hususunda harcayın. Zira Allah'ın dostu, veli kullar tedebbür ve tefekkür ederler. Her şeye ibret gözüyle bakar ve ders alırlar. Allah'ın veli kulları kötülüklerden uzak durma, iyiliklere yönelme, dünyanın eğlencesinden yüz çevirme, doğru yola yönelme ve yüksek derecelere ulaşma gibi vasıfları akılla elde ederler. Rivayete göre Peygamber şöyle buyurdu: Ey Ali! İnsanlar Allah'a yakınlaşmak için çeşitli hayır ve iyiliklere tevessül ediyorlarsa, sen akılla Allah'a yakınlaşmaya çalış.
Böylece dünyada da ahirette de Allah'a daha çok yakın olur ve diğerlerine üstünlük sağlarsın. Yine bir rivayete göre Peygamber şöyle buyurdu. Allah, akletmeyen kulun namazını da, orucunu da, haccını da, umresini de, sadakasını da, cihadını da kabul etmez. Rivayete göre Allah aklı yarattığı zaman ona otur der. O da oturur. Sonra ona kalk der. O da kalkar. Sonra ona dön der. O da döner. Gel der, o da gelir. Bak der, bakar. Konuş der, konuşur. Sus der, susar. Dinle der, dinler. Anla der, anlar. Ve sonra şöyle buyurur. İzzetim, celalim, azametim, saltanatım ve yarattıklarım üzerindeki kudretim hakkı için yarattıklarım içerisinde benim için senden daha sevimli, değerli ve üstün olan bir şey yoktur. Çünkü ben seninle bilinirim. Senin sayende insanlar bana ibadet ederler. Seninle bana hamd ederler. Senden dolayı ben insanları mükellef tutarım. Seninle veririm, seninle cezalandırır ve ödüllendiririm. Allah akla hususi bir değer vermiş, akıl sahiplerine dünya ve ahirette en yüksek dereceleri bahşetmiştir. Sahabeden birinin şöyle dediği rivayet edilir. Her gün aklımın bir zerre miktarı artması benim için Allah yolunda canımla ve malımla cihad edip, kılıç çalmaktan çeşitli hayırlara bolca mal dağıtıp sadaka vermekten çok daha sevimlidir. Şuna dikkat edin, aklın önemini anlayan ve onu kazanmaya koyulan kimse bilmelidir ki akıl yoluyla istifade edilebilecek en üstün şey Allah'ın koyduğu farzları yerine getirerek ona itaat etmek ve haramlardan kaçınmaktır. Bunları yaparsan akıldan nasibini alırsın. Nitekim rivayetlerde de böyle denmektedir. Akıllı kişi Allah'a itaat edendir. Ona isyan edenin aklı yoktur. Aklın üst derecelerine yükselmek ve Allah'tan alacağın nimeti artırmak istersen insanların yaptıklarına bakma. Çünkü onlar Allah kendilerine sağlıklı uzuvlar ve çokça nimetler vermiş olduğu için ona itaat ederler. İsyan etmekten uzak dururlar. Kardeşim, Allah'ın bütün bu nimetlerine sahip olduğun halde bu nimetler hususunda ona isyankar olmaktan haya et. Şükür ehli ol. Rabbinin nimetlerini bu şekilde kullan.
Bütün canlıların Rabbi olan Allah'a yemin olsun ki eğer sana verilen bu nimetlerin şükrünü hakkıyla eda eder ve nimetleri bu şekilde kullanırsan aklın en üst mertebelerine ulaşır, saf iman haline, halis dine erişir ve yakin mertebesine yükselirsin. İlahi azametin, kibriyanın, celalin ve kudretin eşsiz, benzersiz yüceliğine vakıf olma mertebesine ulaşırsın. Allah'tan tam manasıyla haya duyma mertebesine ulaşır, onun heybetinin şiddetini hisseder ve rızasına ulaşmak için yanar, tutuşursun. Ondan gelen sıkıntılara sabretmek, emirlerine teslim olma, kaderine rıza gösterme, sana olan nazarından ve seni imtihan etmesinden sevinç duyma mertebesine ulaşırsın. Onun sahih bir şekilde şan, şöhret etme, ona tam olarak güvenip tevekkül etme, ona sevgi ve ünsiyet duyma, azametini ve kudretini akıl ettiğin ölçüde ona iştiyak hissetme mertebesine eresin. Vallahi işte bunlar en üst derecelerdir. Müçtehitlerin amellerinden daha değerlidirler. Mizanda daha ağır basarlar. İşte şu iki kişinin arasındaki fark budur. Biri çok iyilikler yapar ama akıldan nasibi azdır. Diğeri ise aklıyla Allah'ın rızasına uygun işleri tespit eder. Onun sevdiği ve sevmediği şeyleri iyice beller ve bunlara uygun hareket etme ilkesini benimseyip gönlüne yerleştirir. Bu sayede üst derecelere yükselir. Hem de ne derecelere! Allah cümlemize faydalı ilim ve hayra yönlendiren akıl nasip etsin. Amin.